Merhaba arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz bugün e, FIFA on beş çıktı. Şimdi onu kontrol edeceğiz. Gerçekten iyi bir yapım olmuş. Ee, ben joystick'imle oynuyorum.
Welcome to E A Sports live coverage of the Barclays Premier League.
Ama klavyeyle oynayanlar sıkıntı çıktığını söylüyor.
Today it's Liverpool against Manchester City. What a big day. The league. Stay glued to your screen. This could be dramatic for the home fans.
Gerçekten güzel bir oyun olmuş yani.
Let's go off to Anfield now.
Bir iki kez oynama fırsatım oldu.
Lovely, clear day in this part of England.
Zaten oyuna girdiğiniz zaman hemen oyuna atıyor sizi.
Your commentary team is Martin Tyler and Alan Smith.
Gerçekten güzel.
Hi there, everyone. Martin Tyler here.
Hani FIFA on dört'ü full özelliklerde oynuyordum.
With me today, I'm delighted to welcome Alan Smith.
FIFA on beş biraz sıkıyor yani.
Oh, hi there, Martin. Absolutely delighted to be here.
Full sürümünün çıkmasını bekleyeceğim artık.
Well, with the rise of Manchester City, with the money that they've been getting from the, the Middle East, their games against the traditional top sides become more and more important now.
Yani görüyorsunuz bu grafiklerde oynuyorum. Neredeyse FIFA on dörde yakın bir grafiklerde oynuyorum yani.
And here we have City against Liverpool today.
Başladık.
No, that's right. I mean, everybody's having to cut the cloth with the financial fair play regulations, and City are aware of that more than most, but they've got a really good side, as have Liverpool, it has to be said.
Şu an kayıttan dolayı da biraz kasıyor.
Jordan Henderson. Steven Gerrard. Daniel Sturridge. And the cross is in. Lambert!
Aslında ayarlarını yapmıştım ama oyundan çıkınca galiba kaydetmemiş. Orada şut çekecektim, yanlış oldu.
What a good ball into the middle.
Bunu hatırladım.
Heading is an art, and it's an art that he's not quite mastered yet, clearly.
Zaten hani ne bileyim. Şu an biraz bitiricilik daha kolay gibi geliyor bana FIFA on dörde göre.
This isn't an easy match to call in terms of who will win, but let's look to see how Liverpool do. It's a quick break, in with a chance.
<laughs> Şut biraz kötü oldu.
They have to go full stretch.
İki maçtır oynuyorum. Sturridge'in şutları bayağı bir yavaş.
Edin Dzeko. And the opponents come in strongly.
Ee, dikkat ederseniz taraftarlar çok güzel olmuş. İki boyutlu kaplamalar gitmiş.
Daniel Agger. Here he is, got to be. Well, that's a real blow for them, Alan.
Saçma sapan bir gol yedik.
They were on target to get the lead today, but not at the moment.
Ama çevirebiliriz inanırsak.
Didn't see that goal coming, I must admit, and doesn't look like they did either.
Yani görüyorsunuz taraftarlar neredeyse eski FIFA oyunlarındaki oyuncular kadar olmuş.
Well, Golden Aguero, he's just shaped his body there beautifully to stroke it into the bottom left.
Gerçekten güzel. Geçiyorum. Derken geçemedim.
And that's a goal well worth analysing again. Well, that's his first goal of the game.
FIFA on dörtten bir değişik farkı da
It's one nil.
Number sixteen.
O yanlış oldu. Ee, FIFA on dörtten bir değişik farkı da korner aldık be.
Just a touch to take it over the line.
Her neyse, ee, ne diyecektim ben?
Liverpool have a corner. They are behind, so they need a good corner.
Onu unuttum bak.
And you could see that's what he intended. He had a little glance up and he found that bottom left beautifully.
Ha, animasyonlar, e, hemen geçilebiliyor. Korner daha güzel olmuş gördüğünüz gibi. Ee,
Played to Glenn Johnson.
sağlam bir oyuncu. Hadi.
Manchester City have the ball again. Silva.
Bu oyuncunun tam kim olduğunu bilmiyorum. Galiba yeni transferlerden sağlam bir oyuncu. Gayet iyi bir oyuncu bence.
He's looked to change the point of this attack.
Şimdi adını unuttum. Sol, sağ, e, santraforda oynuyor. Sağ santraforda.
Brilliant technique in the tackle.
Ama koşamıyor gördüğünüz gibi. Sturridge atacağız o yüzden.
Pablo Zabaleta. Yaya Toure. He can lay it off to the supporting player.
FIFA on dörde göre daha bir kolay oynayışı var yani. Kolay.
Daniel Sturridge. Here's a chance to attack. Oh, he's beaten his marker. Here's the chance. Oh, the keeper got a touch to it to make the save.
Aa.
Corner now for Liverpool.
Allah'ım ya. FIFA on dörde göre çok kolay bir oynanış var.
Possibilities.
Oynayanlar bilir. Hani yirmi dakika boyunca, gerçek yirmi dakika boyunca. <laughs> Allah'ım. Ee, gol atamayanlar olur. Topu yirmi dakika boyunca alamayanlar bile olabiliyordu. Ama bu saçmalık iki bin on beşte ortalıktan kalkmış. Hani şu an buna göre yorum yapmak istemiyorum ama şu an zaten demo yani. Çok fazla şey ekleyecekler.
And the header is a strong one. And they clear the lines.
Ama bir iki sinyal veriyor sonuçta.
Not been the greatest start here from Liverpool.
FIFA on dörtte o adam oradan alıp giderdi yani.
Daniel Agger. Steven Gerrard. Silva.
Dediğim gibi grafikler tüm FIFA oyunlarından daha iyi.
David Silva with a, an attempted Pass that doesn't work out.
FIFA on dördü full oynayan kişi her şeyle full. Gerek çözünürlük gerek grafik ayarları high falan oynuyordum.
Yaya Toure.
Kenar yumuşatmaya kadar hepsi en yüksekteydi ama bunda hepsi en aşağı düştü. <laughs> Ve oyuncuların takılmasını gördük. Gayet komikti. Ama bir dakika. Heh. Bir an çalışmıyor zannettim.
Daniel Sturridge. Well, they've got forty-five minutes left, Alan, haven't they?
İlk yarı Bot'un galibiyetiyle gidiyor. Yani Manchester United'ın galib-, Manchester City'nin galibiyetiyle gidiyor.
forty-five minutes in which to try and turn this around. As it stands, they won't be champions.
No, well, they haven't quite been good enough, have they, so far?
Böyle arada sinematikler var.
Certainly not played how they have for most of this season.
Kendi oyununuzdan sizin yaptığınız maçla şey oluyor.
At half-time, we have got a low-scoring half, but we have got a team that's in the lead, which means that the team that's trailing has got to find something extra to get uh, anything out of this match.
Highlights, yani nasıl diyeyim, maçın önemli anları gayet güzel bir özellik olmuş.
Yeah, and in fairness, they didn't show too many signs of doing that.
Bir iki değişiklik yapacağım.
We might be looking at a one nil here.
Gördüğünüz gibi oyun, e, hani taktik ekranı da değişmiş.
So we reach half-time. one nil the score with Manchester City leading. Let's take a look at the highlights from that first half, and then we'll be straight back to your commentary team for the rest of the game.
Emre Can var. Türk olduğunu hatırlıyorum. Alan yorulmuş, onu yeni alacağım. Lucas Leiva var. Adam Lallana var. Markovic. Pepe Reina var ama başta alamadık onu. Coutinho var. Hepinizin tanıdığı bir oyuncu. Gayet iyi bir oyuncu. Henderson'ı çıkaracağım. Coutinho'yu alacağım. Sterling'le de Coutinho'nun yerini değiştireceğim. Gayet iyi bir takım oldu. Lambert dışında. Lambert'ın sağlamlığı var sadece. Şutu falan kötü biraz. Neyse. Devam edelim. Ee, oyunun size verdiği dakikalarla oynayabiliyorsunuz. Hani kendinizi arttıramıyorsunuz yarı şeylerini falan. Galiba şu an en yüksekti zaten. Tekrar başlıyoruz.
So far, so good for Manchester City. Second half coming up.
Bakalım bu değişiklikler bize nasıl yardım edecek.
Edin Dzeko.
Ultra atak yaptım.
He's got support here. In with a chance. Great stop.
Çevirelim derken bir tane daha yiyecek gibiyiz.
He takes the shot. Oh, got in the way.
Ama defans işini güzel yapıyor.
Great block. Well, they goal up.
Özellikle Skrtel ve Agay.
Now they've got a corner here.
Kornerler biraz basit olmuş. Yani anlıyorsunuz ne yapacağını.
Crosses in. David Silva in the middle. The defender has dealt with the cross well.
Ben oraya atmak istemedim.
It's gone all the way through to the goalkeeper.
Coutinho. He might be through. Yeah, he's gone too early.
Ben offside olduğunu fark etmedim.
He's offside.
Is number fifteen.
Ama gerçekten offside. Seyirciler çok gerçekçi ya. Ve hiç benzemiyorlar birbirlerine. Hepsi farklı. Çok süper olmuş. Nasri ile Jesus Navas değişti. Jesus Navas girdi, Nasri çıktı.
Yaya Toure. Silva. Trying to play Jesus Navas.
Ben bir de P E S'i merak ediyorum. P E S on beşi. Çıktığı zaman inşallah onu da inceleyeceğiz.
That's a decent chance. Well, he has a go. Just as well, someone got in the way of that. And now they've got a corner on the attack again.
Yani benim düşüncem FIFA her türlü geçecek yani.
The team that's leading by one goal.
Bu kadar iddialı konuşuyorlar, atar yapıyorlar <laughs> FIFA'ya, P E S ekibi ama hani geçen seneden gördüğümüz gibi iki bin on dört Türkiye'de boş geçti. Hani P E S iki bin on dört boş geçti. Herkes FIFA'ya atıldı. Bu sene de Türkiye Ligi'ni aldılar. Çok büyük bir artı var. Hani FIFA Türkiye'yi aldı. P E S daha İngiltere Ligi'nin lisansını alamadı diye biliyorum.
Kolarov. Well, he's got support here. Edin Dzeko. What a chance here. Got to be. Well, they've got to try and get back into a position to be champions, but they're losing.
Daha demin oynadığım iki maçta dört sıfır, biri de üç sıfır bitmişti.
There's a lot of pressure on here, isn't there?
Ama kayıtta galiba birazcık heyecanla.
I think they were just overconfident coming into this match. They thought the deed had been done, but quite clearly it hasn't.
Bir de size önceden de dediğim gibi mikrofonu biraz değişik, yukarı kaldırmadan konuşamıyorum.
A goal from Fernandinho.
Kaldırınca da ne yazık ki elimden kontrolleri bırakmak zorunda kalıyorum.
Has he hit a harder shot than that today? And to find the bottom right, that's brilliant.
Gol yiyoruz.
Now, this is interesting, whether the manager is just gonna switch things around a little bit. And it's Ricky Lambert. And he goes for goal. That is a wonderful save.
Lambert'ta bir şut denedim.
Well, the form he is in, it doesn't look like he's gonna be beaten.
Ama bu dakikadan sonra bir çevirmem çok zor. Hani bu dakikalarda bir tane golü yüzde yüz atmam lazım.
Well, there's only a few minutes to go, and they know that their team, Manchester City, are gonna be successful in this match.
Yeah, they've certainly making a noise now, as they have right through the match, in fairness.
İyi orta, iyi gol getirir. Bakalım.
Corner put into the goalkeeper's territory, really.
Kaleci aldı. Hart aldı.
Yaya Toure. There's no doubt Yaya Toure is one of the best players in the world, even if the World Cup didn't quite show that in Brazil. Alan, what sort of advice would you be giving to the players to deal with the pressure of going for a title like this? You've been a winner twice.
Well, you just try and play the way that you have for most of the campaign, the way that's got you into this position, and just keep your eye on the ball. That's, that's basically the message.
It's good attacking play, but not such good defending.
Tehlikeli geliyorlar.
And that ball belongs to the goalkeeper. This could be a chance. Here's the chance. And this is
Ve bir gol attık sonunda.
well, did they need that? Uh, they do need win this game to be champions, and that certainly helped the cause.
Yenilik var bir de. E, görürseniz scoreboard'da
It has, and it should help them.
scoreboard'da e, tacı alırken falan da dakika değişiyor.
I mean, it's not been flowing stuff, Martin, but maybe they can calm down a little bit now.
Geçiyor, geçmeye devam ediyor. FIFA on dörtte böyle bir olay yoktu.
Goal for Liverpool in the eighty-fourth minute.
A goal from Sturridge.
Bu da oyunda dakikanın, zamanın daha iyi, daha önemli kullanımını etkiliyor.
If you missed that, you look a little bit foolish, but it's in the bottom left with aplomb.
Gerektiriyor.
So we're down to the last five minutes now, and the margin is still just one goal.
Son beş dakika, hadi bakalım ne yapacağız.
Kolarov. That's good support play from his teammates. That passing is top class. Kolarov. Well, the defenders come in well here. Timed his uh, approach and got the ball.
Nereye attığını ben de anlamadım. Şu an kazanma ihtimalimiz çok az.
The opponent read the direction of the throw. Good strong tackle.
Adamımız sakatlandı.
Fourth official has indicated at least four minutes of added time. Four.
Artı dört geldi ama ne yapacağız? FIFA on dört klişeleri devam ediyor. Top hala onlarda. E, oyuncularımız hala üstlerine gidemiyor. Saçmalık birazcık. Alın işte. Yapay zeka salaklığı, otomatikman yaptığı hareket. Kimi alacağım? Lallana en yakın o. Atamayacağımızı da biliyorum.
Substitution. Going on now is number twenty.
Silva. They've got the lead. They've got the corner. The ball's at the right end of the pitch for them.
Atalım derken tam tersi yemeğe doğru gidiyoruz.
They can do several things here. They don't have to whip it in. And here's the cross. David Silva in the middle. He's gone for goal. Well, his teammates run. Oh, dear.
Ve maç bitti.
Feel for them, Alan.
İlk defa yenildim.
They wanted so much to win that league title.
Ama oyuncuların yüzlerine bakarsanız böyle çok gerçekçi ya.
They can't do it now.
Tek övündükleri şey oydu zaten.
No, they invested so much effort into it over the course of the last few months.
Bakın hani oyuncular en düşükte, şu an oyun en düşük ayarlarda.
Uh, it's so deflating to be in this position.
Bu durumda PlayStation dörtte, Xbox One'da düşünün. Özellikle PlayStation dörtte düşünün. Nasıl bir oyun olacak? Hani iki bin on beşler böyleyse iki bin on altılar nasıldır acaba? Ee, incele videomuzu baktığınız, yani izlediğiniz için teşekkür ederim. Devamı gelecek. P E S özellikle. Ee, tekrar teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.